Herkese merhaba. Uzun zamandır sesimi kaydetmek istiyordum. Yani sesimi kaydederek de var olmak istiyordum. Var olmak. Var olmak! Ne kadim bir ses ama değil mi? Bilenler bilir, video içeriği üreterek de bir şeyler anlattım. Bazen yazı yazarak bir şeyler anlatmayı tercih ederim. Bu sefer de dedim ki neden bir podcast serisi denemiyorum? Bir podcast serisi başlatayım ve orada bir şeyler anlatayım. Sesimi kullanarak bir şeyler anlatayım dedim. Ve podcast serisinde anlatabileceğim bir konu düşünmeye başladım. Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Sonra bulamadım. Murat! Murat! Senin anlatacak neyin var ki? Neyin var ki senin anlatacak? Dedim kendi kendime. Sonra en çok sevdiğim şeyi anlatmaya karar verdim. Yani anılarımı. Anılarımı anlatmayı çok severim. Sizlere 6 yaşımdan 26 yaşıma kadar, yani şu anki yaşıma kadar olan, bende iz bırakmış olan anılarımı anlatacağım. İsteyen dinleyebilir, istemeyen dinlemez. Ama ben anılarımı anlatmayı çok sevdiğim için anlatacağım. Sıcak bir yaz günüydü. Ilık bir rüzgar esiyordu. Adana sokaklarında yürümeye başlamıştım. Diyerek anlatsam çok etkileyici bir anlatım olurdu değil mi? <laughs> Ama gerçekten de öyleydi. Adana sokaklarını ya da Adana şehrini bilen bilir. Yazın gerçekten çok sıcak oluyor ve biz yeni karneleri almıştık. Karnelerimi yeni alıp ertesi gün dışarıya çıktım ve arkadaşlarımla oyun oynamak istedim. Koskoca bir yaz tatilim vardı önümde ama sokakta kimse yoktu. Issızdı. Sağa bakıyorum, sola bakıyorum, kimsecikler yok. İnsanlar nerede? Arkadaşlarım nerede? Küçük küçük çocuklar nerede? Ben kimlerle oynayacağım derken sokağın ucundan bir şeyler gelmeye başladı bana. Evet, bir şeyler gelmeye başladı. Yaklaştıkça fark ettim ki bunlar bisiklet. Bir sürü bisikletli geçiyor önümden. Bir düğün konvoyu gibiydi. Düğün konvoyu gibiydi. Önümden vızır vızır geçmeye başladılar. Ne? Bütün arkadaşlarım bisiklet mi almış dedim kendi kendime. Hepsinin bisikleti var. Hepsi bisikletli olmuş. Nasıl olabilir? Daha yeni tatil olmuştuk. Herkes bir günde nasıl bisiklet alabilir dedim ve üzüldüm. Hemen eve gittim. Annemin yanına. Anne dedim, arkadaşlarımın hepsinin bisikleti var ve benim bisikletim olmadığı için onlarla oynayamıyorum. Onlarla bisiklet süremiyorum dedim. Annem de bizim paramız yok evladım. Bizim paramız yok. Dolayısıyla hemen alamayız dedi. Sonra sokağa çıktım, kapının önüne oturdum ve onları izlemeye başladım. Annemi arkadan beni izlerken görüyordum ve üzülüyordu bana. Benim çocuğumun bisikleti yok ve arkadaşlarıyla oynayamıyor diyordu. Hissediyordum onun öyle düşündüğünü. Annem de büyük ihtimal içinden şöyle demiş olmalı. Ben bunun için mi çocuk sahibi oldum? Hani ben annemin bana yaptığını yapmayacaktım? Ben çocuklarıma imkan sağlayacaktım diye düşünmüştür ki çünkü akşamleyin babama dedi ki çocuğa bisiklet alalım. Bak herkesin bisikleti var ve çocuk yalnız kaldı. Evet arkadaşlar, babam bisiklet aldı. Sarı bir bisikletti. Çok güzeldi. İlk heyecanımdı. Birkaç gün içerisinde bisiklete binmeyi öğrendim. Duvara çarpa çarpa birazcık acıklı da olsa öğrendim tabii ki. Sonra arkadaşlarıma katıldım. O düğün konvoyuna. 15-16 kişilik bir düğün konvoyuna katıldım. En arkada ben gidiyordum. Bisikletle mahallemizin etrafında dönmeye başladık. Zaten bizim mahallemiz çıkmaz sokak olduğu için yani çıkmaz bir mahalle. Dönüyorsun dolaşıyorsun yine aynı yere çıkıyordun. Dolayısıyla böyle bisiklet konvoyu 15-16 kişi, ben de onların arkasından habire tur atıyoruz böyle. Yarım saat geçti, bir saat geçti, 2 saat geçti. Nereye kadar? Nereye kadar aynı yerde bisiklet süreceğim? Nereye kadar? Çok sıkıcıydı. Çok sıkıldım arkadaşlar. Sonra dedim ki, neden ayağımızla gidebileceğimiz yerlere bisikletle gidiyoruz ki? Ayağımızla gidebileceğimiz yerlere bisikletle gidelim. Bisikletin o zaman ne anlamı var ki? Ne anlamı var dedim. Frene bastım. Frene bastım arkadaşlar. O an frene bastım. Durdurdum bisikleti. Dedim ki, yanlış yapıyorsun Murat. Buralarda sürmemen gerekiyor. Daha uzaklara gitmen gerekiyor. Daha uzaklara gitmen gerekiyor senin dedim. Sonra etrafıma baktım ama kimse bana katılmadı. Yan komşumuzun bir kızı vardı, Hanife. Ona söyledim. Dedim ki, Hanife neden başka yerlerde sürmüyoruz? O da dedi ki, dışarıları korkutucu olur. Dışarıları çok korkutucu. Oralarda bisiklet sürmeyelim. Bize kızarlar dedi. Korkutucu mu? Korkutucu ne? Bende onun bir iması yok. Anlamı yok. Korkmak ne? Ne demek korkutucu? Hanife'yi hemen kandırmam gerektiğini düşündüm. Onu etkilemem lazımdı. Bir şeyler söylemem gerekiyordu. Ve dedim ki, Hanife benimle rüzgarları geçmeye ne dersin? Hı? Rüzgarları geçmek mi? O ne demek? Sen bana korkutucu gibi anlamı olmayan bir kelime söylersen ben de sana rüzgarları geçmek gibi bir kelime söyleyebilirim. Hatta bir cümle kurabilirim ya. Bir cümle kurabilirim. Bir cümle kurdum sana. Tabii o da anlamlandıramadı ama böyle bir şeyin çok eğlenceli olabileceğini düşünerek arkama katıldı. Kozan Yolu Caddesi'ne çıktık. Adana'yı bilen bilir. Uzun bir caddedir. Mahallemizden dışarı çıktık. O Kozan Yolu Caddesi'nde vızır vızır arabalar geçiyor. Biz ters yönden gidiyoruz. Hıp hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Hıp hızlı. Rüzgarın esintisi yüzüme çarpıyor. Evet böyle de betimlemeler kullanalım ki sizi daha çok etkileyebileyim. <laughs> Ondan sonra şunu hatırlıyorum. Hiçbir şey beni durduramaz gibi hissetmiştim. Hiçbir şey beni durduramazdı o an. Çok hızlı sürüyordum ve her şeyi başarmış gibi hissediyordum. Daha çok bir özgürlük hissi vardı içimde. Bir şeylerden kurtuluyormuşum gibi hissediyordum. Ve sürmeye devam ettim o şekilde. Bir anda önümde Broadway yazısı çıktı. Broadway, evet bir araba markası. Babamın arabasıydı bu. Babamın arabası. Hemen dedim ki o an, bunu babama söylemeliyim. Bak baba, buralara kadar gelebildim. Bunları başardım. Nerelere kadar gidebiliyorum. Bunu babama anlatmalıyım dedim. Baba! Baba! Dedim. Babam hemen döndü baktı. Hı? Oğlum, ne işin var burada senin? Buralara kadar nasıl geldin sen? Dedi. Hiç beklemediğim bir tepkiyi verdi. Oysa ki ben böyle demesini beklemiyordum. Buraya kadar gelmeyi nasıl başardın sen? Nasıl bu kadar kabiliyetlisin? Ya da ne bileyim değişik kelimeler kullanabilirdi o an. Benim başarımı gösteren, benim başardığımı gösteren şeyler söyleyebilirdi. Ama onu bunu tercih etmişti. Sonra hemen Hanife ile bizi arabaya bindirdi. Doğruca eve götürdü. Ve anneme dedi ki, bak bu oğlun nerelere gitmiş. Hiç oğluna sahip çıkmıyorsun. Oğluna sahip çık azıcık dedi. Annem sinirlenmişti. Ama annemin en çok kafaya taktığı şey şu olmuştu. Neden bana söylemedin? Neden benden izin almadın? Diyordu sürekli. Bana haber vererek gidebilirsin.
Anne, yapma anne. Senden izin alacağım. Hem de Kozan Yolu Caddesi'nde bisiklet sürmek için. Oo, arabaların yanında hem de. Bence vermezdin anne. Bence kendini kandırma anne. Buna izin vermezdin. Haber vermemem gerekiyordu sana. Böyle daha iyiydi. Hem zaten haber vermek ne demek ki? Haber verdiğimde hiçbir şey hissetmiyorum. Sonuçta annem nereye gittiğimi biliyor, ne yaptığımı biliyor ve ben o an kısıtlı kalmış gibi oluyorum. Haber vermemek daha eğlenceli ve daha özgür verici bir his. Niye haber vereyim ki dedim. O günü o şekilde kapattık. Ve sabah oldu. Tabii Murat pes eder mi? Ya da Murat bu işin tadını bir kez aldı. Bırakır mı? Murat bu işin tadını bir kez aldı. Niye bıraksın? Hemen bisiklete atladım ve Hanife'nin yanına gittim. Hanife, hadi gidelim tekrardan dedim. Olmaz. Annem dünkü davranışımız için bize çok kızdı. Özellikle Murat'la bir daha öyle şeyler yapma diye beni uyardı dedi. Hanife, Hanife çok sıkıcısın dedim. Hemen atladım bisikletime ve pedallamaya başladım. Adana'nın diğer sokaklarına gitmeye başladım bu sefer. Kozan Yolu Caddesi'nde çok araba vardı. Oralarda bisiklet sürmek çok zordu. Ben de sokaklarına daldım. Adana'nın derin sokaklarına. Bir iki sokak geçtikten sonra sokağın sonuna doğru geldiğimde 3 kişi beliriverdi önümde. 3 tane çocuk. Tabii benden biraz büyük olmalılar. 13, 14, 15 yaşlarındaydılar. Beni durdurdular. Bir anda durdum. Bir şey vardı. Benden bir şey istiyorlardı. Üstleri de çok kirliydi bu arada. Ellerinde çamurlar vardı. Pantolonları yırtıktı. Çok değişik çocuklara benziyorlardı. Bunlar bizim mahallenin çocuklarına hiç benzemiyordu. Kafamda bunları bir yerlere oturtmaya çalışıyorum, anlamlandırmaya çalışıyorum ama anlayamadım. Bir tedirginlik halindeydim ben de. Durdum ve bana dediler ki in bisikletten. Hı? İnmek mi? O bisikleti bize ver. Benim bisikletimi. Benim bisikletimi size vereceğim. O benim bisikletim. Hayır dedim. Vermeyeceğim dedim. Sonra ortadaki çocuk hemen arka cebine doğru elini attı. O kirli elleriyle arka cebinden hızlı bir hareketle bıçak çıkardı. Hı? Bıçak mı? Bir çocuğun arka cebinde bıçak ne geziyor? Hatta sokakta. Bıçak sokakta neden çıkartılır ki? Hiç anlamlandıramadığım, hiç öngöremediğim bir durum bu. Çünkü benim bildiğim bıçak mutfakta olurdu. Annem domates doğrar, patates doğrardı bıçaklarla. Bıçağın başka fonksiyonel bir işlemi olmazdı. Ben başka bir yerde görmezdim böyle bir şey. Bu benim için anlamlandırıcı bir şey değildi. Tanımlamakta zorlanıyordum. Anlamlandıramıyordum bir türlü. İlk defa o zaman tüylerim diken diken olmuştu ve kalbim hızlı hızlı atıyordu. Sanırım bu korku hissiydi. Korkmanın ne demek olduğunu hissetmiştim. Evet, bisikletten hemen indim ve avuç içleri terli olan ellerimle bisikletimi onlara doğru verdim. Evet, çok korkuyordum. Kalbim hızlı hızlı atıyordu. Sokakta koşmaya başlamıştım. Ellerimle duvara doğru dokunuyordum. Vura vura gidiyordum. Ne olduğunu anlamamıştım ama korku hissediyordum. Korkunun esiri olduğum o gün koşarak eve gittim. Sarı bisikletim beni özgürleştirmişti.
Evet, fakat bir korku çemberinin de içine atmıştı. Küçük Murat'ın o yaz deneyimlediği iki şey olmuştu. Bunlardan birisi özgürleşmekti. O sarı bisikleti aldığımda ilk özgürleştiğim gündü. Özellikle evden uzaklara, çok uzaklara bisikletle sürdüğümü hissettiğim gün. İkinci gün, yani bisikleti aldığımın ikinci günü ise o üç çocuğun karşıma çıkması, bıçak çekmesi, bisikletimi onlara vermem, hıçkıra hıçkıra ağlayarak bir tedirginlik, bir korku içinde, evet korku içinde eve gitmem. Bu da korku hissini deneyimlediğim bir gündü. Yani şu anki, yani şu an o ana gittim tekrardan. Bisikletle olan hikayemi, anımı, anladınız siz onu. Bisikletle olan bir bağım var benim. Ve o bağımın çok çarpıcı bir hikayesiydi bu.